Arkadaşlar merhaba. Bu videoda sizlere polosmart P S S W yirmi akıllı saati inceleyeceğim. Bu akıllı saat polosmart markasının yeni çıkardığı ürünlerden biri arkadaşlar. İlk olarak geçtiğimiz hafta BİM'deki polosmart standları satılmaya başladı. Geçtiğimiz hafta yaptığım alışverişle ilgili zaten sizlere bir video paylaşmıştım. Orada da ufak da olsa bir ön incelemesinden bahsetmiştim arkadaşlar. O videoyu da merak edenler için şuraya kartlara bırakıyorum. Muhakkak oradan aldığım farklı farklı polosmart markasına ait gaming ve hatta farklı aksesuarların alışverişlerinde ön incelemelerini merak ediyorsanız izlemenizi tavsiye ederim. İlk videoda paylaştığım en fazla merak edilen iki üründen biri arkadaşlar Bluetooth kulaklıktı. Onun incelemesini zaten geçen gün paylaştım. Bugün ise arkadaşlar ikinci en çok merak edilen akıllı saatin incelemesini detaylı bir şekilde yapacağız. Videoya başlamadan önce henüz kanalıma abone değilsen abone olmayı ve bu videoyu da beğenmeyi unutma. Hadi gelin şimdi bu cihazı bir kutusundan çıkarıp detaylıca inceleyelim. Saatin kutusu da gördüğünüz gibi bu şekilde. Hemen bakın zaten ön tarafta bir çağrı cevaplama özelliği olduğunu ve ekranında bir nokta seksen üç inç olduğuna belirtilmiş arkadaşlar. Model ismini tekrardan belirtiyorum. P S S W yirmi olarak geçiyor bu akıllı saat. Aynı şekilde bakın bir egzersiz modu olduğundan bunları kaydedebildiğini, adım sayar özelliği olduğunu ve bildirim de bu saatler üzerinden takip edebildiğinizi söylüyor. Hemen gelin bir kutu içeriğine bakalım. Kutunun içerisinden saatin kendisi ve bir tane de bakın plastik kordonu çıkıyor. Bir tane manyetik şarj kablosu ve bir de bu saati nasıl kuracağınızla ilgili saatin tüm teknik bilgilerinin yer aldığı bir kurulum ve kullanım kılavuzu da geliyor. Saatin hemen teknik özelliklerinden bahsedecek olursak iki farklı Bluetooth sürümü var. Bir tanesi uygulama arasındaki, yani cihazla uygulamaların senkronizasyon için Bluetooth'un beş nokta bir versiyonuna geliyor. Bir de görüşme yapabileceğiniz Bluetooth'un üç nokta sıfır versiyonuna gelen iki farklı Bluetooth var. Saatin tüm fonksiyonlarını kullanmak istiyorsanız bu iki ayrı Bluetooth sürümünde telefonunuzla eşleştirmeniz gerekiyor. bir nokta seksen üç inçlik T F T L C D bir ekranı var. Ekranın çözünürlüğü iki yüz kırka iki yüz seksen dört piksel. Alüminyum alaşımlardan yapılmış bir kasa yapısına sahip. Arka tarafta gördüğünüz gibi tüm sensörleri de, yani sağlık sensörleri burada konumlandırılmış. Yan tarafta bakın bir tane hızlı kısa yol tuşu mevcut. Bir tane hem uygulamalar arasında hem de menü arasında geçiş yapabileceğiniz tekerleğimiz mevcut ve burada da bir tane bakın buton mevcut. Yan tarafında bakın mikrofon var. Hoparlörler de turuncu butonun üzerine konumlandırılmış. Yani bunun sayesinde arkadaşlar bu saatinizde görüşmelerinizi yapabilirsiniz. Aynı şekilde müziklerinizi de bu saat üzerinden dinleyebilirsiniz. Saatin iki yüz miliamperlik bir batarya kapasitesine sahip. Tüm fonksiyonları kullandığınızda aktif bir şekilde yaklaşık olarak iki gün boyunca bu saati kullanabiliyorsunuz. Bekleme modunda ise yaklaşık olarak on beş güne kadar kullanım süresi vaat edebiliyor. Saatin ağırlığı kırk altı gram. Saatin tam şarjı da yaklaşık olarak iki ile iki buçuk saat arasında ulaşabiliyor. Saati çalıştırdığımızda hemen şöyle bakın ekran üzerinde bir gezintiye de başlayalım. Şöyle bakın kaydırdığımızda sık kullanılanlar menüsüne geçiş yapabiliyoruz. Yukarıdan aşağı doğru kaydırdığımızda ise bildirimlerimizi görebiliyoruz. Aşağıdan yukarı doğru kaydırdığımızda bakın burada Bluetooth ayarlarımızı, parlaklık ayarlarımızı yapabildiğimiz, el freni modunda kullanabildiğimiz farklı hızlı seçenekler de var. Aynı şekilde şöyle sağa kaydırdığımızda bakın kadranlar arasında, isterseniz de bakın şöyle tekerlek üzerinden de farklı farklı saatin hafızasında kayıtlı olan kadranlara geçiş yapabilirsiniz. İsterseniz uygulama üzerinden çok daha farklı kadran tiplerini de indirebiliyorsunuz. Turuncu tuşa bastığımızda bakın hızlı bir şekilde egzersiz moduna geçiş yapabiliyor. Sağdaki butona bastığımızda bakın ekranı uyandırıp kapatabiliyor tekrardan. Tekerlek tuşuna bir kere bastığımızda menüye geçiş yapabiliyorsunuz.
Çift bastığınızda bakın menü stillerinde değişikliğe gidebilirsiniz. Mesela şu şekilde bakın menü stilinde geçiş yapabiliyorsunuz. Şöyle bakın gördüğünüz gibi burada zaten arama yapabildiğinizi söylüyor. Saat üzerinden uyku takip yapabiliyorsunuz. Müziklerinizi buradan ileri geri başlatabilirsiniz. Kamera butonu olarak kullanabiliyorsunuz bu saati. Alarm ayarlayabilirsiniz. Ayarlar kısmına bakabilirsiniz. Uygulama için gerekli Q R koda buradan ulaşıyorsunuz. İsterseniz saati de sıfırlayabilirsiniz. Ayrıca bakın saatte nabız, tansiyon ve kandaki oksijen seviyesini de ölçebiliyorsunuz. Hava durumunun takibinde telefon üzerinden bağlantı yaptığınızda buradan takip edebiliyorsunuz. Hemen gelin saatin bir medikal veri ölçümlerini de testlerini yapalım. Klasik testimiz öncelikle bakın arkadaşlar boşluğu, yani mesela bir masanın nabzını ölçecek mi bu saat? En çok merak edilen sensörlerin kalitesini buradan anlayabiliriz. Bakalım burada bir algılama yapacak mı? Evet, masanın üzerindeki şu anda bakın masanın nabzını ölçebiliyor. Yani burada ne oluyor arkadaşlar? Bu akıllı saatin medikal verilerini çok da fazla referans almamanızı öneriyorum. Her zamanki gibi kalibrasyon yapılmış medikal cihazımla arkadaşlar burada bir kıyaslama testi de yapacağım. Şu anda bakın benim nabzım yetmiş beş yetmiş sekiz diyor. Saatte ise doksan olarak ölçüm yapıyor. Aslında bakın şu anda neredeyse birbirine yakın olmuştu derken evet şu anda nabzım burada daha yüksek çıkıyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar doğruluk oranı bayağı bir düşük saatin nabız açısından en azından. Hemen bir kandaki oksijen seviyemizi de yani S P O iki değerini de ölçelim. Şu anda bakın benim buradaki S P O iki değerim doksan sekiz. Saatte bunu doksan altı doksan beş civarında ölçtü. Gördüğünüz gibi buradan da kıyaslamasını yapabilirsiniz. Saatin uygulaması Here I Fine isminde bir uygulama arkadaşlar. Bunu Q R kod üzerinden ulaşabilirsiniz. Q R kod üzerinden şuradan bağlantı yaptığınızda direkt Bluetooth üzerinden saatinizi eşleştirebiliyorsunuz. Şu anda bakın benim cihazım bağlı zaten. Saat üzerinden bir uyku takibi yapabildiğini söylemiştik. Son yaptığım uykulardan birini şu anda görebiliyorsunuz. Mesela bakın ben yaklaşık olarak beş saatten fazla bir uyku yapmışım. Burada derin uyku, hafif uyku, R E M uyku vesaire bunları saat ölçümünü yapabiliyor ama gündüz uykularını bu saat algılayamıyor. Nabızlarınızı burada günlük olarak mesela farklı periyotlar arasında ölçüm emrinde verebiliyorsunuz. Tansiyon, nabız gibi gördüğünüz gibi tüm verilerinizi burada kaydını uygulama üzerinden hızlı bir şekilde görebilirsiniz. Veriler kısmında ise yaptığınız egzersizleri gün gün buradan takip edebiliyorsunuz. Aynı şekilde bakın diğer uyku, nabız, adım gibi verilerinizin de burada gün gün takibini yapabilirsiniz. Saatin G P S'ini kullanarak da arkadaşlar bir egzersiz modu da bu uygulama üzerinden kullanabiliyorsunuz. Benim kısmına geldiğinizde bakın burada saatin girişi yapabiliyorsunuz. Mesela saatin ayarlarını yapabilirsiniz. Saatin bildirimler kısmından istediğiniz uygulamanın bildirimini açıp kapatabiliyorsunuz. Telefon rehberi kısmından numaraları arkadaşlar bu saat üzerine aktarabiliyorsunuz. Aynı şekilde bakın bir ayağa kalk hatırlatıcısı var burada. Telefon kumandası, yani bu kamera kumandası olarak kullanabiliyorsunuz. Uyku takibini kapatıp açabilirsiniz. Saat aralığını ayarlayabilirsiniz. Otomatik olarak nabız ölçümünü de buradan kapatıp açıp hangi saatler arasında takibini yapıp yapmadığını da bildirebiliyorsunuz. Saat burada Türkçeyi destekliyor arkadaşlar. Türkçe haricinde birçok farklı dilde desteği mevcut. Mesela bileğinizi kaldırdığınızda ekranın uyanmasını istiyorsanız bunu aktive edeceksiniz ve bunu saat ayarında kendiniz burada seçebiliyorsunuz. Burada bakın çevirmek kısmı dediği arkadaşlar aslında kadran menüsü. Burada biraz İngilizce çevirmesinde hata olmuş. Mesela saat yüzünü burada kendiniz isterseniz telefonunuzdaki bir görseli buraya saatin ekranına ayarlayabilirsiniz. Dilerseniz kendi marketinde ücretsiz olan farklı farklı kadran menülerinden birini de seçip saatin hafızasına yükleyebilirsiniz.
Videoyu çektiğim tarihten itibaren ben bu akıllı saati kesintisiz bir şekilde kullanıyorum. Sizlere şimdi tüm deneyimlerimi aktarmak istiyorum. Öncelikle arkadaşlar ben saatin kullanımı, yapısı ve gündüz kullanımı, gece kullanımından bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Şimdi alüminyum alaşımlı bir malzeme kullanılmış. Bu malzeme ne kadar uzun ömürlü sürecek? Burada işte bunu anlamak çok tabii ki de kısa bir süre arkadaşlar. Yaklaşık iki hafta olmadı belki de ben bu saati takalı. Malzemesinin aşınma süresi, renk atacak mı vesaire, bunlar için tabii ki de uzun bir test süresi gerekiyor. Eğer ki bu saati elimde barındıracak olursam ve burada bir değişim olursa arkadaşlar muhakkak bununla ilgili bir video yaparım. Şu anki kullanımdan bahsedecek olursam silikon bir kordonu var arkadaşlar. Hatta silikon bile değil, plastik bir kordonu var üzerinde. Farklı farklı kordonlarla kombin yapabiliyorsunuz kendiniz. Siyah renk olmasıyla beraber daha fazla kombinde de kullanabileceğiniz anlamına geliyor. Genellikle biliyorsunuz arkadaşlar bir Apple Watch Ultra çakması olduğunu zaten sizlere artık söylememe gerek yok. Yani bu saat direkt olarak bu saatten, yani Apple Watch Ultra saatinden esinlenerek yapılmış. Artık biliyorsunuz bunların çakmaları AMOLED böyle çok kaliteli piksel yoğunluğa sahip ekranlardan geliyor arkadaşlar. Ama maalesef burada polosmart fiyatı uygun tutmak için bir T F T L C D ekran kullanmış. Piksel yoğunluğu da düşük olduğu için arkadaşlar kare kare pikselleri mesela burada görebiliyorsunuz. Çok kaliteli bir ekran hissiyatı yok. Aşırı güneşli havalarda AMOLED ekrana göre arkadaşlar daha düşük bir okunurluk seviyesi sunuyor sizlere. Saatte bileğinizi her çevirdiğinde uyandırma özelliği de var arkadaşlar ama bu konuda sensörlere çok başarılı değil. Her üç çevirmemden sadece bir tanesinde ekranı uyandırabildim. Genellikle kabul edilebilir istatistiği bunun üçte ikidir. Burada üçte bir olunca arkadaşlar düşük bir istatistikte kalmış oluyor. Saatin üzerindeki fonksiyon tuşları başarılı. Turuncu butona istediğiniz farklı bir egzersiz veyahut da bir fonksiyonu atayabiliyorsunuz. Yani bir atanabilir tuş olması saati çok daha fonksiyonlu bir hale getiriyor. Tekerlekleri sayesinde arkadaşlar hızlı bir şekilde menüler arasında geçiş yapabiliyorsunuz. Saatin batarya performansından bahsedecek olursak yoğun kullanımda üç gün olarak verilmiş fabrika verilerinde. Ben ise yoğun kullanımda arkadaşlar kırk sekiz saatten fazla uzun bir sürede bu saati kullanamadım. Muhakkak ki ikinci günün sonunda saatimi şarja takmam gerekiyordu. Yaklaşık olarak iki buçuk saatte ise tekrardan tam şarja ulaşabiliyor. Eğer ki bekleme modunda dediğimiz, yani Bluetooth bağlantısı kapalı olacak, işte farklı fonksiyonları kullanmayacaksın. Sadece bir analog saat gibi kullandığın zaman bu süreler bir hafta on güne kadar uzayabiliyor. Saatin üzerine bir egzersiz modunun olması sayesinde arkadaşlar isterseniz yürüyüşlerinizde, isterseniz de farklı farklı yaptığınız tüm spor dallarına uygun muhakkak ki bir egzersiz modu saatin içerisinde yüklü. Çeşitlilik açısından gerçekten bolca farklı farklı egzersiz tiplerini bu saate yüklemişler. Eğer ki yanınızda bir telefon varsa da G P S üzerinden aldığı verilerle arkadaşlar çok daha doğru bir veri size sunabiliyor. Medikal veri açısından kutu açılışı kısmına zaten zayıf not verdiğimi söylemiştim. Yaptığımız testlerde sınıfta kaldı bu saat. Özellikle mesela kol algılama özelliği yok. Yani herhangi bir nesnenin bile nabzını ölçebiliyor. Doğruluk oranı yüksek medikal cihazında ise gerçekten fark açısından bayağı fazla bir fark olması tabii ki de bu bizi üzdü. Uyku takibi konusunda başarılı ama gece uykularını çok güzel bir şekilde takip edebiliyor saat. Maalesef ki gündüz uykularını bu saat algılayamıyor. Saatin bence en önemli özelliklerinden biri ise çağrı karşılayabilme özelliği. Ne oluyor arkadaşlar? Gelen çağrılarınızı bu saat üzerinden direkt konuşup da görüşmelerinizi yapabiliyorsunuz. Aynı şekilde telefonunuzdaki medyanızı da buradan oynatabiliyorsunuz. Hemen gelin bir canlı test yapalım sizlere. Çok yakın dostum olan YouTube kanalı olan kendisi Koray Hazar'ı burada arayacağım. Canlı bir şekilde bakalım nasıl bir ses kalitesi alacağız, görelim. Koray'ım iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Şu anda seni yine bir test videosunda kullanıyorum.
Evet Ser- Sercan'ım birazcık ses derinden geliyor ama ses aslında net ama derinden birazcık.
Şu anda bak son seste. Geçen gün sende bir ses testinde problem olmuştu. Meğersem bu saat üzerinden hoparlör seviyesini arttıramıyoruz.
Evet.
Telefon üzerinden hoparlör seviyesini arttırabiliyormuşuz. Ben senin sesini çok iyi duyuyorum. Çok net bir şekilde duyuyorum.
Evet.
Ama senin şu anda aramızda mesela kolumu yaklaştırdım. Aramızda var ya yedi sekiz santim falan var şu anda saat üzerinden konuşuyorum.
Hı hı. Yani benim sesimi net olarak duyuyorsundur ama ben şu an kulağıma resmen yapıştırdım telefonu. Hatta bastırıyorum böyle daha rahat duyabilmek için ama ses bir tık derinden geliyor. Anlaşılması birazcık zor oluyor.
Anladım. O zaman saatin hoparlör performansı başarılı ama mikrofon performansı biraz kötü. Şu anda neredeyse bak artık ağzımın içine soktum saati, öyle konuşuyorum. Şimdi nasıl?
Evet, cız- cızırdamalar başladı bu sefer de. Ses yine e, aynı uzaklıktaki gibi geliyor ama cızırdamaları var.
Anladım. Tamam, dört yüz elli liralık bir saat içinde beklenebilir bir seviye diyebiliriz ya da biraz aşağıda kalmış diyebiliriz buna. Teşekkür ederim dostum.
Evet. Ben teşekkür ediyorum. Kendine iyi bak. İyi yayınlar.
Görüşmek üzere, hadi iyi akşamlar.
Fly without boarding pass. Couldn't catch me, I be moving fast. Call me a shooting star. Let 'em know who you are. Flying up in a bar. Wish on a star. Time to show 'em who's in charge. Call me a shooting star.
Evet arkadaşlar, birebir olarak zaten benim gibi birçok farklı saat incelemiş olan Koray'ı burada testte kullandım. Sağ olsun bana yardımcı oldu. Dediğim gibi onun da YouTube kanalını takip edin. Aşağıya muhakkak hesabını ekleyeceğim. Gördüğünüz gibi saatin canlı bir şekilde görüşme performansından da size bahsedeyim arkadaşlar. Hoparlör performansı çok iyi. Karşı taraftaki kişinin sesini zaten muhakkak benim mikrofonum algılamıştır. Net bir şekilde duyabiliyorum. Hatta Koray galiba dışarıdaydı çünkü arka sesleri fazlasıyla duydum. Dışarıda olmasına rağmen rahatlıkla sesini duydum. Ama maalesef ki mikrofon konusunda biraz zayıf kalmış cihaz. Saati artık ağzımın içine kadar soktum ama gördüğünüz gibi benim sesimden dolayı bayağı bir şikayet etti. Evet arkadaşlar, polosmart P S S W yirmi akıllı saati bu videoda detaylı bir şekilde inceledik. Fiyatını hak ediyor mu derseniz bazı kısımlarda hak ediyor, bazı kısımlarda ise hak etmiyor. Burada ihtiyacınıza göre şekillendirirseniz bu saatten ona göre verim alabileceğinizi sizlere söyleyebilirim. Çünkü ben bu saat fiyatını hak ediyor derim. Bazıları bunda tabii ki de kötü eleştirilerde bulabiliyor. Burada yorumu sizlere bırakıyorum arkadaşlar. Eğer ki ihtiyacınız açısından değerlendirdiğiniz konu sizin için kötüyse kesinlikle bu saati almayın ama sizin ihtiyacınız için yeterli bir saat olduğunu düşündüğüm bir yorum yaptıysam da buradan bu saati tercih edebilirsiniz. Bu videonun da sonuna geldik. Bana destek vermek isterseniz videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.